Karpa Saat'ten herkese merhaba. Casio'dan yeni bir modelle, bu sefer bir kadın saatiyle karşınızdayız. F iki yüz bir W A M e, modelli saatle karşınızdayız. Zarif, ufak tefek bir saat. E, çok fazla özelliği olmayan tam dijital bir saat. Standart Casio saatlerinde alışageldiğiniz bütün özellikler olmakla birlikte e, çok üst segment bir saat olduğunu da söyleyemeyiz. Hemen doğrudan incelemesine geçelim. Daha önce kutu açılım videosunu yaptığımızı hatırlatalım. Kutu açılım videosunu izlemediyseniz kutu açılım videosuna kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kutu açılım videolarına özgü e, oluşturduğumuz oynatma listesinde e, bütün kutu açılım videolarımızın videolarını bulmanız mümkün. Şimdi bu saatimizde dört tane buton olduğunu, düğme olduğunu göreceksiniz. dört düğmenin de farklı fonksiyonları var. Farklı ekranlarda farklı fonksiyonları ifade ediyorlar. Ee, sağ üstteki light ışık düğmesinden başlayalım. Boyuna göre gayet kuvvetli bir ışığı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle karanlık ortamlarda gayet yeterli olacaktır. Ee, ekranlarımıza bakacak olursak alarm ekranımız var. Ee, burada geri sayım ekranımız. Burada stopwatch'umuz ve ikinci e, saat ekranımız var. Dolayısıyla saatimizin iki tane e, farklı saat göstergesi var. İlk ekranımızdan başlayalım. Sol üstteki Adjust düğmesine basılı tutarak e, ayarlama ekranını açabilirsiniz. Ayarlama ekranında mod düğmesine, mod tuşuna basarak ilerlemeniz mümkün. Buradan tarih ayarlamasını istediğiniz gibi sağ, sol, yani light sağ taraftaki e, adjust düğmesiyle yapmanız mümkün. Start stop düğmesiyle, özür diliyorum, e, yapmanız mümkün. İstediğiniz ayarlamayı yaptıktan sonra tekrardan moda e, basarak diğer, şu an aydayız, ayı ayarlayabilirsiniz. Daha sonra günü ayarlayabilirsiniz ve başa dönmüş olursunuz. Burada e, yine ayarlamanızı sağ alttaki start stop düğmesiyle yaparak ayarlamanız bittikten sonra sol üstteki adjust düğmesine basabilirsiniz. İkinci ekranımız alarm ekranı. beş tane alarmımız söz konusu. Bu beş alarmdan istediğiniz herhangi birini, isterseniz beşini e, kurmanız mümkün. Bunu yapmanız için tek gereken şey sol üstteki adjust'a basılı tutmak. Bakın sol altta, şöyle daha yakından gösterirsem belki daha iyi belli olur. Ben adjust'a bastığımda sol altta bir işaret yanıp sönüyor. Şu netliği hemen sağlayalım.
Sol alta bakın, bastığımda Adjust'ta sesle birlikte, biple birlikte iki kere basarsam snooze'unu da açıyorum. Yani erteleme özelliğini. Ee, üçüncü basışta da tekrar kapanıyor. Alarmlar arasında dediğim gibi start stop'la ilerliyorum. Eğer alarmı istediğim saate ayarlamak istiyorsam da sol üstteki Adjust'a basılı tutarak yine start stop'la saatler, daha sonra moda basıp dakikalar arasında değişiklik yapabiliyorum. Ayarlamam bittikten sonra sol üstteki Adjust düğmesine basarak alarmımı açmış oluyorum. Alarmla birlikte istersem snooze'u da açabiliyorum. Bir daha kapatmak istersem tekrar basmam yeterli. Bu şekilde alarmlar arasında ilerleyip istediğim alarmı açıp istediğim alarmı kapatmam mümkün. Alarm ekranından sonra geri, geri sayım ekranımız geliyor. Geri sayım ekranı da artık saatlerin standart bir e, özelliği. Burada kendi halinde default'unda yirmi dört saatten geriye e, sayan bir saat var. Dolayısıyla ben start stop'a bastığımda yirmi dört saatten geriye saymaya başlayacak. Bunu sıfırlamak istediğimde Adjust'a basmam yeterli. Baktığınızda önce durdurup sonra Adjust'a bastığımda e, sıfırlanmış olacak. Peki istediğim saati nasıl ayarlayacağım? Bunun için de sol üstteki Adjust düğmesine basılı tutmanız yeterli. Bir iki saniye kadar basılı tuttuktan sonra e, imleç yanıp sönmeye başlayacak. Buradan önce yine Start Stop'la dakik saati, daha sonra dakikaya ayarlamanız mümkün. Ayarlamanız bittikten sonra da sol üstteki Adjust'a basarak e, saatinizi kurmuş olursunuz. Geriye sayım için ayarlamış olursunuz. Sağa bastığımızda deneyelim. yedi dakika yedi saatte yedi saat yedi dakikadan aşağı doğru saymaya başladı. Sağ üstte durduruyoruz, sol üstte sıfırlıyoruz. Bir sonraki ekranımız e, stopwatch ekranımız, kronometre. Çok ekranı evet aydınlatınca daha iyi görünüyor. E, çok fonksiyonel değil. Sadece birçok artık saatte bulunan e, time lapse fonksiyonu burada da var. Yani burada kronometre devam ederken belli bir sürede ne kadar süre geçtiğini anlamak istiyorsam ama arkadan da kronometrenin devam etmesini istiyorsam özellikle sporcular için e, faydalı olabilecek bir şey bu. Bir turda kaç saniyeyi bir, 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 bir turu kaç saniyede bitirdiğini özellikle e, koşucuların, yürüyüş yapanların anlayabilmesini sağlıyor. Ben tekrardan Adjust'a bastığımda bakın on beş saniyeden kaldığı yerden değil otuz beşinci saniyeden dolayısıyla devam etti. E, biz buradan neyi anlıyoruz? Demek ki ben kronometre devam ederken Adjust'a basarsam kronometre arkadan işlemeye devam ediyor. Ama bana ekranda bastığım anda geçmiş olan süreyi gösteriyor. Tekrardan Adjust'a baktım, bastığımda bakın on saniye ileri gitti. Durdurmak için sağ altta Start Stop'a basıyorum. Sol üstte Adjust'a bastığımda da kronometre sıfırlanmış oluyor. Son ekranımız ikinci saat ekranı. Burada herhangi bir tarih vesaire göstergesi yok. Sadece bu ikinci bir saat fonksiyonu görüyor. Burada isterseniz sol üstteki Adjust'a basılı tutarak e, ikinci saati de ayarlamanız mümkün. Bu ayarlamayı da bitirdikten sonra Adjust'a basıp mod ekranına geliyoruz. Şimdi bu bir kadın saati olduğu için e, oldukça ince. Dolayısıyla benim koluma e, olmayacak ama ben yine de size şöyle Yakından göstermek istiyorum. Düğmelerini, arka kısasını fikir sahibi olmanız için. Bu rose renkli en çok tutan, zaten son zamanlarda takip ediyorsunuzdur. Ee, renk, model rengi. Ama bu modelimizin tek rengi bu değil. Diğer renk seçeneklerimizi görmek için internet sitemize gidebilir ya da e, mağazalarımızı ziyaret edebilirsiniz. Karpa Saat'ten bugünlük bu kadar diyelim. Herhangi bir soru, görüş, öneriniz olursa tüm sosyal medya kanallarımızdan soru, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki saatte görüşene kadar kendinize iyi bakın.